Dinledin, paşamızı dinledin, konuklarımızı dinledin.
Teklifi geliyor.
Ne oluyor bölgede? Sen bütün bu yaş kararlarıyla beraber bir değerlendirme yapmışsın.
Öncelikle yeni yayın hayatınıza Beyaz T V'ye teşekkür ederim. Çalışanlara, bizi de konuk ettiğin için konuklara da başarılar. Bizi dinleyene de sevgi saygılarımı sunarım.
Hoş geldin.
Efendim ben on iki Eylül'de yirmi yaşında bir gençtim. Diyarbakır cezaevine aldım. Kolordu'ya. yedinci Kolordu askeri bir kışla yirmi yaşında daha askerliğimi yapmamış genç bir çocukken on iki Eylül'de cezaevinde işkence gördüm. Tam yüz yirmi gün beş kaburgam, otuz iki dişim kırıldı. Dört tane albayın karşına çıktım. Pardon dediler, suçun yok, seni beraat ettik. Bu olay belgeli cebimde. Dört tane kurmay albay, binbaşı imza attı. Ve ben o gençliğimi feda ettim. Daha genç yirmi iki yaşındayken. Hiçbir suçum yok. Hiçbir örgüt elemanı değilim. Masum. seksen gün. İlk mahkemede ilk beraat. Konuşturmaya gerek yok beratını. bin dokuz yüz yetmiş dörtte lise son sınıftayken bana inanın, Diyarbakır Lisesi bugünkü bazılarının gözüyle ön yargılı olarak terörün merkezi olan Diyarbakır'da
Tabii şimdi biz bugünü konuşmaya geldik değil mi Sedat Bey? Bugünü konuşacağız.
E tabii bugünü konuşacağız canım.
Ama
bin dokuz yüz
Bugünü
yani geç,
yetmiş dörtte
konuşacağız ama bir, bir izin ver bir, bir
geç, geçmiş, geç.
buraya geliyorum efendim, son yaş kararına bağlıyorum.
paşam yani bugünün de bugüne gelecek herhalde Seyfettin.
bin dokuz yüz yetmiş dörtte Diyarbakır Lisesi'nin askeri şubesi arasında iki yüz metre vardı. iki yüz otuz sene öğrenci vardı. yetmiş dört Kıbrıs Savaşı oldu. Bütün Diyarbakırlı Kürt kökenli öğrenciler elimize bayrak, kahrolsun kahpe Yunan diye askeri şubesine gittik. Benim orada kaydım var. Paşam araştırsın. iki yüz otuz sene Diyarbakırlı gönüllü askere gitmek için hazırdı.
Do, do, doğrudur, doğru, doğru.
Ne oldu da sonra bütün bu insanlar terörist oldu, dışlandı, ötekileştirildi. elli bin insan öldü, yüz milyar dolar gitti.
Evet. Evet, ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu?
Kim nerede yanlış yaptı? İşte bugün bunu yargılamanın zamanı geldi. Ahmet Bey çok iyi diyor. Bak dünyada ordusu denetlenmeyen, denetlenmeyen Sayıştayca, maliyece tek ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunu burada inanıyoruz.
Tabii ağırlıklı olarak ne oldu? Bunu konuşacağız bugün.
Efendim çok önemli bak. Ne diyorum, dünyada Muz Cumhuriyeti dahi, yani Afrika'da şu anda Uganda, Zaire'de Zulu kabilesinin bile askeri bütçesi denetleniyor.
Ve o söylediğiniz tam doğru değil. Bakın, bakın bütün as, askeri müesseselerin maliyesinde ma maliye bakanlarının adamları vardır.
Tam doğrudur paşam. Paşam Avrupa'da, Amerika'da sizin yok Maliye Bakanı'nın hiçbir memuru, bak Sayıştay diyorum, hiçbir hakimi, yargıcı, hukuku ordu evinden, nizamiye'den içeri giremez.
Hesapları denetler. Var var var.
Demin dediği doğru diyor. Ben üç dönem millet parlamentoda kaldım. Türkiye'nin üçte bir ve dörtte bir bütçesini size verdik. Askeri kastediyorum. Hiçbir taleplerini geri göndermedik. Terörle mücadele dedi, al yetki dedik. Terör ötesi al. Savaş dedi al. Gittiler efendim Doğu Güneydoğu'da zavallı üç bin sekiz yüz elli iki tane kendi ülkesinin köyünü yaktılar.
Yıktılar.
P K K, P K K yapmadı mı ona?
Asker yaptı bunu.
Ne yaptı?
Ya burada askeri şey yapmıyor.
Örgüt de yaptı.
Ya burada P K K bir dakika elini dokunmadan konuş bana da.
Müsaade et. Ben, pardon ama dokunurken dokunurken yani sizin
Yani, yani ya bak elini dokunma. Ha bir, bir dakika. Elini, yani, hayır elini dokunamazsın bana da ben asker derken yani şimdi tamam, mantık mantık yok yani, yani elini dokunmadan konuş benden elini.
ya siz bu mantıkla bakarken bile dokunamazsın yani öyle resmi bile kafayla davransanız sizinle hiç muhatap olmam.
Tabii. Ne resmi kafası? Hayır ne resmi?
Öyle mütevazi bir şekilde nasıl ben inceleme yaptım, sen yapmadın.
Asker dersen bunların hepsine sen ben bir şey söylemiyorum.
Ben İnsan Hakları Komisyonu Başkanı olarak Doğu Güneydoğu'ya gittim, bütün köylerle bütün köylerle röportaj yaptım.
Nerede ben yapmadım? Ben yaşamıyor mu bu ülkede? Ben nerede yaşıyorum ben? Uzayda mı yaşıyorum ben?
Kim sizin köyünüzü yaktı? Bunlar her gün filmde oynanıyor.
Ben uzayda mı ya yaşıyorum yani?
Televizyonlarda her gün gösteriliyor. Efendim terörden dolayı alınız. Şimdi aynı ülke şu anda bütün o üç bin yedi yüz köyün hepsine para veriyor.
Biz askeri şurayı konuşmuyor muyduk ya?
Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin
Konuşuyoruz paşam, onu da
Bunun
kararıyla köye geri dönüş
konuşuyoruz.
ne ilgisi var askeri şurayı?
projesini yapıyor. Şu ana kadar bin iki yüz tane köye geri dönüş yaptı.
Paşam konuşuyoruz, konuşacağız.
Müsaade edin efendim, ben niye müdahale ediyorsunuz bana?
Tamamla.
Ya yok sen şimdi asker diyorsun da tamamını asker yaptın diyorsun da.
Evet.
Hani şimdi ben sorguluyorum, ben burada yanlış yapanı söylerim tabii kardeşim.
Sen şimdi askeri hepsini sorulamadın mı? Evet, ben de aynı iş yapıyorum.
Tabii söylüyorum, ben de yanlış yapanı söylüyorum.
Neden peki ben size müdahale etmedim, siz bana müdahale ediyorsunuz? Çevik bir benim hakkımda andıç raporu yapmış. Öldürenlerin listesi, bir orgeneralin görevi bir milletvekilinin öldürmesine imza atmak mıdır?
Biraz da P K K'yı anlatsana.
Onu da anlatırım müsaade etsen.
Hadi anlat.
Ben yalnız burada terör uzmanı değilim, sizin gibi asker değilim, politikacıyım. Ben burada birkaç tane, bak Mustafa Kemal Atatürk dedi. Şunu diyor, ya diyor üniformanı çıkar, siyaset yap, ülkeyi yönet, ya da diyor üniformanı giy, askeriye git, kışla.
Tamam, şimdi hiçbirimizin üstünde üniforma yok.
Şimdi sizin asıl göreviniz ne efendim Sayın Paşam?
P K K hiçbir şey yapmadı mı?
Sizin asıl göreviniz silahtır, kışladır.
P K K.
Siz bu ülke yönetimini elli yıldır, yarım asırdır vesayet altına aldınız.
Ya ne alakası var?
Bu bir demokrasiye geçme sancılarıdır.
Şimdi bunların ne alakası var?
Son yaş kararlarıdır. Demokratik bir hukuk devletinin geçiş sürecidir.
Neyse biraz konuşsun, boşalsın da rahatlasın.
Müsaade ama bakınız efendim.
Ondan sonra şuraya dönelim biz yine.
Sayın Sedat Bey dinliyor musunuz?
Ama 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 alak, alakası var yani anlattığın şeylerin.
Sedat Bey, dünyada nerede yanlış varsa müdahale etsinler.
Buyurun, buyurun.
Dünyada bütçesi denetlemeyen tek ordu benim ordumdur, askeriyem. Dünyada askeri yargıtay, dünyada iki hukuk, o diye bir hukuk olamaz. Hem sivil yargıtay hem askeri yargıtay tek olan ülke Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bunları bak tek tek.
Biraz da P K K'yı anlatsana.
Ya beyefendi dur, oraya da geleceğim.
Hadi.
P K K'yı sen yarattın, ben yaratmadım, ben yaratmadım. P K K'yı büyüten, yaratan, onlara göz kapatan, onlara çocuklarımız içindedir diye bombalamayın.
Hadi anlat anlat.
Demin işte Sayın Ahmet Bey müsaade etsin de yanlışlıkla elim koluna dedi. Anlattığı bütün gerçekler doğru. El bombasını çekip askere verip eğitim yapıyorum deyip dört tane askeri havaya uçuran, her on, otuz merkeze fotoğraf veriyor.
Ya
yüz kişilik grup geliyor, efendim çoban zannettik dedi.
P K K'nın öldürdüğü bebekleri anlatsana.
Bütün askerlerini kendi elleriyle öldürüyorlar. O bölgede kimin nasıl ne yaptığını karanlık ilişkileri biz çok biliyoruz.
P K K'nın P K K'nın öldürdüğü kadınları, bebekleri anlatsana.
Sizin asıl göreviniz vatanın korumasıdır. Sarı Kız, Ergenekon, Balyoz, biliyorum son e, kozmik odalarındaki çıkan skandallar.
Hadi sadede gelelim, sadede.
Bu bir, bir, bir